Değerli Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, sayın basın mensupları. Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Kadın Kolları Başkanlığı olarak Kardeşime Kitabımı Gönderiyorum kitap toplanma kampanyamızı başlatmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu kampanyaya kitap bağışı yapmak isteyen duyarlı hemşerilerimiz Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlıklarına ya da il başkanlığımıza 20 Kasım akşamına kadar kitapları teslim edebilirler. En çok kitap bağışı ile katkıda bulunan hemşerimizi ve en çok kitap bağışında bulunan ilçe kadın kolu başkanımızı 21 Kasım Cuma günü açıklayacağız. Ve bizimle birlikte kitapları teslim etmek üzere Diyarbakır'a götüreceğiz. Basından sizlerin de takip ettiğiniz gibi bu ay içinde Diyarbakır'da yaşanan olaylarda 34 okul saldırıya uğradı. Bunlardan 10 tanesi kullanılamaz halde. Çocuklar okulsuz, kitapsız kaldı. Bizler de Diyarbakır İl Kadın Kolu Başkanlığımızın talebiyle Diyarbakır'daki çocuklarımıza, kardeşlerimize 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde teslim etmek üzere kitaplarımızı götüreceğiz. Çocuklarımız ve gençlerimiz geleceğimizin güvencesidir. Şunu herkes bilmelidir ki Cumhuriyet Halk Partimiz doğuda, batıda, kuzeyde ve güneyde yaşayan hiçbir çocuğumuzun geleceğinin çalınmasına izin vermeyecektir. Neden böyle bir kampanya başlatıyoruz? Öncelikle kendisi de resim öğretmeni olan Cumhuriyet Halk Partisi Diyarbakır İl Kadın Kolu Başkanımız Azize Özdemir, burada çocuklara okutacak kitabımız yok. Ben bir öğretmenim ama kendi çocuğumun da kitapları yandı. Bizim çocuklarımız tüm çocuklarla nasıl aynı sınavlara girecek, nasıl başarılı olabilecekler dediği için. Neden böyle bir kampanya başlatıyoruz? Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, kitapsız büyüyen çocuk susuz ağaca benzer dediği için. Neden böyle bir kampanya başlatıyoruz? Diyarbakır'da yaşayan vatandaşlarımıza üçüncü bir seçenek olduğunu hatırlatmak istiyoruz. İnanç, kimlik ve yaşam tarzı üzerinden siyaset yapmayan, vatandaşımıza insan olduğu için değer veren Cumhuriyet Halk Partimiz memleketimizin her ilinde, ilçesinde, mahallesinde, sokağında ve her evinde olduğu gibi Doğu ve Güneydoğu illerimizdeki çocuklarımızın da dertlerinde yanında ve eğitimlerini tamamlamalarında arkasında olacaktır. Biz Cumhuriyet Halk Partililer ne diyoruz? Tüm çocuklarımızın sınav soruları ve yanıtlarının birilerine servis edilmediği eşit koşullarda sınavlara girmesini istiyoruz. Tüm çocuklar istedikleri, alabilecekleri en yüksek eğitimi alsın diyoruz.
Bu samimi hislerle bugün kitap toplama kampanyamızı başlatıyoruz. Okuyan insanın ufku genişler, aydınlanır. Biz çocuklar fen, matematik ve felsefe öğrensinler, kendi doğrularına kendileri karar versinler istiyoruz. Diyarbakır'da yaşayan vatandaşlarımızın, çocukların okullarını, kitaplarını yakanlar mı? Çocukları eşit olmayan şartlarda sınavlara tabi tutanlar mı? Yoksa aydınlanmalarını isteyenler mi onları yönetsin diye çok iyi düşünmelerini istiyoruz. Bu cümleyi tekrarlayacağım arkadaşlar izninizle, çünkü çok önemsiyoruz bunu. Diyarbakır'da yaşayan vatandaşlarımızın çocuklarının okullarını, kitaplarını yakanlar mı? Çocuklarına eşit olmayan şartlarda sınavlara tabi tutanlar mı? Yoksa aydınlanmalarını isteyenler mi onları yönetsin diye çok iyi düşünmelerini istiyoruz. Diyarbakır'daki gençlerimiz ve çocuklarımız da kitap okusun, alabileceği en yüksek eğitimi alsın, gün gelsin ülkemizin geleceği için en üst seviyelerde bizlerle omuz omuza mücadele versin diye güzel İzmir'imizde yaşayan, aydınlık ve yüreği ülke sevgisiyle dolu tüm hemşehrilerimizi kitap toplama kampanyamıza destek olmaya davet ediyorum. Haydi hep birlikte kardeşlerimize kitaplarımızı gönderelim.